Evet, yeni bir videomuzda tekrar merhaba. Bu videomuzda bir müşterimizdeyiz şu anda. Müşterimizin bir tane kompresör makinesi var. Bu makinede 30 miliamperlik kaçak akım rölelerini sırasıyla devreye alacağız. Müşterimiz iki tane numune ürün satın almış. Bunlardan birincisi dijital, ikincisi de dijital. Bunları sırayla makinede devreye alacağız. Ama öncelikle bu makinede bir kaçak akım olup olmayacağını birlikte ölçelim. Bunun için 500 voltluk bir izolasyon megeri kullanacağız. Sırasıyla makinenin enerjisini kestikten sonra her faz ile makine gövde arasına 500 volt gerilim uygulayacağız. Başlayalım. R1 fazı ile gövde arası bakalım. Evet, 1 gigaohm'dan büyük bir değer. İkinci faza geçelim. İkinci faz ile makine gövde arası yine 1 gigaohm'dan büyük bir değer. Üçüncü faz ile makine gövde arasına 500 voltu uyguluyoruz. Evet, yaklaşık yine 1 gigaohm civarında değer çıktı. Yani 230 volt nominal gerilim altında 230 volt bölü 1 gigaohm dersek 0.23 miliamper yapar. Yani 1 miliamperin dörtte biri kadar maksimum kaçak akım olabilir. Zaten bu makina CE belgesini bu şekilde alıyor. Yani CE testleri dediğimiz testlerden bir tanesi izolasyon ölçümüdür. Makinede kaçak akım olup olmayacağının testidir. Aynı şekilde CE'de veya TS'de de buna benzer testler yapılır. Şimdi sırayla makinedeki satın alınmış ürünleri sırasıyla makinede çalıştıralım. Rölelerin hepsini 30 miliampere set edelim. Birinci röleyi devreye alalım. Evet, birinci rölemizi devreye aldık. Gördüğümüz üzere zaten röle şu anda 30 miliampere ayarlıydı. Bakalım, farklı bir marka röle. Şöyle menülerinde gezelim. Evet, 31.2 miliamperde açtı. Şu anda zaten röle makinede çalışmadı. Neden? Röle makinede 31 yani 30 miliamperden yüksek bir kaçak akım olduğunu söylüyor. Ama izolasyon ölçümü rölenin tam tersini söylüyor. Şimdi ikinci rölemizi takalım. Evet, birinci rölemizi devre dışı bıraktık. Şimdi ikinci rölemizi devreye aldık. Zaten ekranında da bir akım görülüyor şu anda. 30 miliampere ayarlanmış. 36 miliamper kaçak akım olduğunu söylüyor. Ama izolasyon ölçümü bunun tam tersini söylüyor. Yani makinede 1 miliamper dahi kaçak akım olamayacağını söylüyor. Şimdi üçüncü rölemizi devreye alalım. Evet, şimdi üçüncü marka rölemizi devreye alıyoruz. Evet, şu anda kompresörü çalıştıralım.
Evet, kompresörün çalışmasını bekliyoruz. Evet, şu anda kompresör çalıştı. Dikkat ederseniz 3. rölemizi taktık. Şu anda ekranda 0 miliamper kaçak akım var. Yani CE testi ne diyorsa aslında röle CE'yi veya TSE'nin vermiş olduğu testleri doğrulamak zorundadır. Yani diğer markalara baktığın zaman numune alınan ürünlere aslında itiraf etmiş gibi röle yapmışlar. Yani neden tutmuyorsunuz? Ekranda harmonikleri, parazit akımları ölçüp tutmama nedenini itiraf etsin şeklinde röle yapılmış. Doğrusuyla bir röle gerçekten şebekedeki gürültülerden, parazitlerden, harmoniklerden etkilenmiyorsa 30 miliamperde tutmama gibi bir ihtimali söz konusu değil aslında. Bakalım. Yani bu makinenin gücü zaten 630 amper civarında. Düşündüğünüz zaman bir makinenin bile üstesinden gelemeyen bir röleyi arkasında onlarca makinayı besleyen veya yüzlerce makinayı besleyen ana dağıtım panosuna takamazsınız. Röle öncelikle bir makinenin üstesinden gelecek, sonra arkasındaki makinalara uygulamaya başlayabilirsiniz. Evet, şimdi enerji altında rölemizin testini yapalım. 30 miliamper. Bunun için akreditasyon sertifikasına sahip bir cihazla 30 miliamper kaçak uygulayacağız. Başlatalım testi. Evet, şu anda alarma geçti röle, anında indirdi. 19.5 miliamperde indirdi. Aslında 30'un çok çok altında, yükseltme gereği de duymuyoruz. Niye? Makinede zaten kaçak akım miktarı 19.5 miliamperden yüksek, 0 miliamperden yüksek değil. Ama bağlantıda bir hata yapmışız. Bakın röle kendi enerjisini de kesti. Rölenin beslemesini şalterin girişinden alacağız ki ustamız bağlarken böyle bir hata yapmış. Rölenin açtığını, ekranın kırmızıya döndüğünü göremedik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.